Bu kursa gelmeden önce mutfağa merak sarmıştım. Daha sonra kursa yazıldım ve kursta bilmediğim bir sürü tarif öğrendim. Birçok tarifim oldu ve günlük hayatımda ve gelecek hayatımda bu tarifleri uygulamayı sıklıkla düşünüyorum.
Her zaman, her yerde, herkes için eğitim. Halk eğitim.
Herkesi halk eğitim kurslarına bekliyoruz.
Balıkesir pullusu yöremize ait bir pullu olup manav pullusu olarak da geçer. Tek yüzeyde, tek taraflı olan bir iştir. Eskiden gelinliklerde yapılır ve gelin kızların giydiği bir kıyafettir. Klaptan ve gümüş pullarla çalışılırdı. Tabii ki şimdi günümüze geldiğinde onu biz daha modernize ederek daha farklı şekilde çalışmaya uğraşıyoruz.
Hayat Boyu Öğrenme ailesine, halk eğitim merkezlerine, öğrencilerimize ve bize bu imkanları sağladıkları için çok teşekkür ediyoruz. Devamlılığını biz de elimizden geldiğince sağlamaya çalışıyoruz. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.
Ama başladıktan sonra çok güzel ve zevkli şekilde işleniyor.
Milli Eğitim Bakanlığı Hayat ve Öğrenme Genel Müdürlüğü, Milli Eğitim Bakanlığı'nın dışa açılan penceresidir. Yani vatandaşa direkt temas eden, 7'den 77'ye herkesin eğitim ve öğretimiyle ilgilenen bir genel müdürlüktür. Taşra'da bütün ilçelerde şubemiz var. Yani 994 Halk Eğitimi Merkezi'nde 23 ilde 24 Olgunlaşma Enstitüsü ile vatandaşımızın hizmetindeyiz. Ana hedefimiz şu: her yerde, her zaman, herkes için eğitim felsefesiyle hareket ediyoruz.